İyi günler, ben Lokmacı Baba. Evet, 10 Ekim 2024 günlerden Perşembe an itibariyle Başakşehir Meslek Eğitim Merkezi'ndeyiz efendim. Evet. Bugünkü lokmamız nasıl olacakmış efendim? Evet. LED yazı karşıda geçiyor. Güneş yansıması olduğu için karşıda okuyacağım size efendim. Evet, şöyle yazıyor. İyi günler, ben Lokmacı Baba. 1968 yılından beri Türk tatlı sanatına gönül vermiş ve lokmanın kitabını yazmış biri olarak bugün uygulamalı bir sınavım var. Okulum Başakşehir Mesleki Eğitim Merkezi'nde. Salih Güneş müdürüme, öğretmenlerime ve okul arkadaşlarıma sevgi ve saygılarımla deyip biraz sonra lokma ikramına başlayacağız. Evet, sınavımızdan sonra ikram bütün öğrencilere olacak efendim. LED yazıyı bir de sizlere göstereyim efendim. Birazcık uzunca güneş yansımasına doğru ben okuyamıyorum. İnşallah siz okuyorsunuzdur efendim. Evet. Başakşehir Mesleki Eğitim Merkezi. Evet. Halk arasında ustalar ustasıyım ama devlet için ustalık belgesi almam gerekiyor efendim. Evet, Lokman'ın kitabını yazan adam olarak devlete karşı da sorumluluğum vardır. Gençlere örnek olmak için 70 yaşından sonra ustalık belgesini alacağım burada. Uygulamalı sınav yapacaklar efendim. Evet. Biraz sonra lokma ikramında bulunurum. Tabii bugünün şerefine bütün öğrenci arkadaşlarıma lokmalar Lokmacı Baba'dan ikram. Evet. Şimdilik hoşça kalın efendim.